Sizin hiç evladınız öldü mü? Benim bir kere öldü. Yıkıldım dimdik durduğum hayatta. Gözyaşlarım çölleri seraba çevirdi. Ciğerimin harareti buzları eritti. Sığamadım arzın hiçbir yerine ondan sonra. Hep onu gördüm her baktığım yerde. Sokakta, metroda, otobüste. Markette sıra bekleyeni, sahafta kitap seçen genci hep oğluma benzettim. Çıkamadım dışarı hep bu yüzden, tekrar hayal kırıklığına uğramayayım diye. Giremedim odasına günler boyunca, misler gibi kokusunu duyarım diye. Ama hep bekledim bir pazar günü, kapıyı çalıp annem, anneciğim deyip sarılır diye. Yavrumun sevdiği yemekleri yapamadım tekrar eskisi gibi. Bekledim bir pazar gelir diye ama gelmedi. Yüreğimin dehlizlerine bastım acımı. İmanım, aşkım engelledi beni isyandan. Yapmadım, yapamazdım zaten. Bana göre değildi bu. Veren de levh-i mahfuzun sahibi, alan da o diye düşündüm hep secdelerimde. Dua dua yalvardım, yavrumu cennetine koy diye. Belki de icabet edildi ki, hep gördüm yavrumu rüyalarımda, beyaz elbiseler içinde, cennette.